Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin El Emekleri kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar yine birlikteyiz hanımlar. Arkadaşlar bugün sizlere son zamanlarda popüler olan bir oya modelini işleyeceğim. İplerimi hemen şöyle göstereyim renklerini. Altın Başak dört yüz otuz dört numara. Oyalarda en çok kullandığım yeşil ip. Bu da nar çiçeğine yakın, aslında pembeye yakın bir renk ama ışıktan ötürü nar çiçeği gibi çıkıyor. Hemen şöyle numaramı göstereyim. Kaplan marka altı yüz bir numara hanımlar. İplerim. Bugün örnek mendilime model çıkaracağım sizler için. Yazma tığlamaya zamanım olmuyor şu an. Malum bebeğimden ötürü çok iş yapamıyorum. Şöyle tığlamamı göstereyim. Mendilimin kenarını ben üç zincirle tığladım hanımlar. Şöyle şu kenar kısmından oyamıza başlayalım. Ben yeşil ipimi alayım. Hemen ipimi tığıma sabitliyorum. Bir zincirimi de sabitledim. Mendilimin şöyle herhangi bir kısmından arkadaşlar bir tığ battının alt kısmından girdim. Yeşil ipimi sabitledim. Hemen kameramızda netleştirelim. Evet. Arkadaşlar ara kısmı için şu boyda bir örümcek yapıyoruz. Minik bir boyda. Tığımı iki kere doladım. Bir tığ battı atladım. İkinciye giriyorum. İpimi bir, iki, iki, iki de kapatıyorum arkadaşlar. Tepe kısma dört zincir çekiyorum. Alt kısımdan girdim. Bu şekilde bir pıtırcığımı oluşturdum. Kapattım. Trabzanıma bir, iki, üç, dört, beş sık iğnemi doldurdum arkadaşlar. Aynı tığ battıya altıncı sık iğnesiyle sabitliyorum. Bu şekilde. Işığımı biraz daha açayım ben. Daha net görünsün. Hemen tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Ufak bir boy örümcek şu boyda. Tığımı iki kere doladım. Bir tığ battı atladım. İkinciye giriyorum. İlmeklerimi bir, iki, iki ve iki de kapattım. Tepeye dört zincir çektim. Ara kısma girdim. Zincirimi kapattım arkadaşlar. Buraya beş sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı tekrar aynı tığ battıya giriyorum. İlmeğimi kapatıyorum. Ben ara kısmını bu şekilde yapmayı tercih ettim. Farklı şekillerde de gördüm arkadaşlar. Siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Hemen küçük bir boy örümcek daha yaptım ben. Tığımı iki kere doladım. Bir tığ battı atladım, ikinciye girdim. bir, iki, iki, iki de ilmeklerimi kapattım. Tepeye dört zincirimi çektim. Ara kısma zincirimi bu şekilde sabitledim. beş sık iğne ile trabzanımı dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altıncıyı aynı tığ battıya giriyorum. Kapattım hanımlar. Tekrar bir adet daha yapacağım. Bundan itibaren motif yapımına geçeceğiz. Bir tığ battı atladım, ikinciye girdim. İlmeklerimi bir, iki, iki ve iki de kapattım. Burada yedi zincir çekiyorum. yedi zincirimi çektim arkadaşlar. Oyamın tersini çevirdim. Bu tepe kısma giriyorum. Zincirimi sabitliyorum. Burada bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Oyamın düzünü çevirdim. İpimi de çeviriyorum. Tığımı tekrar iki kere doladım arkadaşlar. Motif yapımı için dal yapacağız buraya. Bu zincirin alt kısmından giriyorum. bir, iki, iki, iki de kapattım. Tepeye yine dört zincir çektim. Ara kısma girdim. Kapattım. Tekrar yine beş sık iğne ile trabzanımı dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altıncı zincirimin alt kısmından girerek kapatıyorum hanımlar. Bu şekilde bir dal elde ettik. Tekrarlıyorum işlemi. dört zincir. Tığımı iki kere doladım. Alt kısma girdim. bir, iki, iki, iki de kapattım. Tepeye dört zincirimi çektim. Alt kısma girdim. Kapattım arkadaşlar. Tekrar bir, iki, pardon iki, üç, dört, beş sık iğnemi doldurdum. altıncıya yuvaya girdim. Bu işlemi tekrarlayacağız. dört adet dal elde edeceğiz. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımı iki kere doladım. Alt kısma girdim. bir, iki, iki ve iki de ilmeklerimi kapattım. Tepeye yine dört zincir çektim. Alt kısma giriyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş sık iğnemi doldurdum. altıncıyı tekrar zincirimi kapatıyorum arkadaşlar.
bir, iki, üç, dört zincir. Tığımı iki kere doladım. Alt kısma girdim. bir, iki, iki, iki de ilmeklerimi kapattım. bir, iki, üç, dört zincir tepe için ara kısımdan giriyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş sık iğnemi doldurdum. Altıncıyı tekrar alt kısımdan zincirimi sabitliyorum. Böylelikle dört adet dalımızı elde etmiş olduk. Motif yapımını bu üst kısma ekleyeceğiz arkadaşlar. Burada hemen bir zincir çektim. İlk yaptığım bu trabzana giriyorum. Kapatıyorum. Yine beş sık iğne ile dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altıncıyı aynı yuvaya tekrar giriyorum arkadaşlar. Hemen burada bir ara yapalım yine. Küçük bir boy örümcek. İki, iki kere tığımı doladım. Bir ara bıraktım, ikinciye girdim. bir, iki, iki, iki de kapattım. Tepeye dört zincirimi çekiyorum. Ara kısma giriyorum. Kapatıyorum. Yine beş sık iğne ile aşağı iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı yuvaya girdim arkadaşlar. Bir zincirimi çektim. Burada ben yeşil ipimi bırakıyorum. Oyamızın çimeni bu şekilde ilerliyor. Hemen üst kısmına geçelim. Pembe ipimi aldım arkadaşlar. Tığıma sabitliyorum. Ben bu modeli Instagram'da gördüm hanımlar. Bu ara sıkça karşıma çıkan bir modeldi. Fırsat bulmuşken hemen ben de denemek istedim. Şimdi pembe ipimize geçelim. Motif yapımına. Oyamın tersine çevirdim. Bu ilk tomurcuktan giriyorum. Pembe ipimi buraya sabitledim. Tepeye sekiz zincir çekeceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen diğer tepeye giriyorum. Orta kısımdan bu sekiz zincirimi sabitliyorum. İşlemi tekrarlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Diğer tepeye giriyorum. Zincir kısmının ortasından arkadaşlar şu şekilde ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincirimi çektim. Oyamın diğer dal kısmına şu şekilde girdim. Zincirin ortasından pembe ipimi sabitledim hanımlar. İki zincirimi çektim. Oyamın düzünü çevirdim.
İki zincirimi zincirin altından girip bu şekilde sabitledim arkadaşlar. Bu şekilde zincirlerin tamamını dolduracağız. İki zincirimi çekiyorum. Alt kısımdan girip kapatıyorum. Bununla ikinci pıtırcığımı elde ettim. Tekrar iki zincir kapattım. üç oldu arkadaşlar. iki zincir kapattım, dört. iki zincirimi çektim. Kapattım, beş. iki zincir, altı, yedi, sekizinci pıtırcığımı ben buraya doldurmuş oldum hanımlar. Bu şekilde zincirimizin üzerini kapattık. Hemen yandaki zinciri atlıyorum. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. iki zincir, alttan gir, kapat. iki zincir, alttan gir, kapat. iki zincir, bununla üçüncü pıtırcığım. iki zincir, dört, beş, altı, yedi, iki zincirimi çektim, kapattım, sekiz. Orta zincirimizi de doldurduk. Üçüncü zincirimize atlıyorum hanımlar. Tekrar iki zincir, alttan gir, kapat. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz adet pıtırcığımı doldurdum hanımlar. Aynı başladığım bu tepeye giriyorum. İpimi de altına alayım. Bu şekilde kapattım hanımlar. Oyamızın ilk sırası bitmiş oldu. Şimdi tekrar zincir ileri geri döneceğiz. Bu sefer on bir zincir çekiyorum ikinci kat için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Zincirimi çektim. Oyamın tersini çevirdim tekrar. Şurada ayırdığım zaman ara kısmı var hanımlar. Hemen oraya zincirimi sabitliyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yedi, yedide kaldım. sekiz, dokuz, on, on bir zincirimi çektim. Yine aynı şekilde buradaki ara kısma zincirimi sabitledim hanımlar. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincirimi çektim. Son tepeye yine giriyorum.
Zincirimi sabitliyorum bu şekilde. üç adet yine zincirimizi oluşturduk. Tepeye yine iki zincirimi çektim. Hemen oyamın düzünü çeviriyorum. Aynı işlemi tekrarlıyoruz hanımlar. Bu sefer on bir adet pıtırcık ile dolduracağız. Bunu bir sayıyorum. iki zincirimi çektim. Alttan girdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir adet pıtırcığımı ikinci sıramıza doldurduk hanımlar. Tekrar yine hemen yandaki zincirimi atlıyorum bu şekilde. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. İki zincirimi çektim. Alt kısma giriyorum. Kapatıyorum. Bunu bir saydım. İki zincirimi çektim. Alt kısımdan girdim. Kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir adedi tekrar doldurdum. İkinci sıramıza, üçüncü zincirimize atladım. İşlemi tekrarlıyoruz. İki zincirimi çektim. Alttan giriyorum. Kapatıyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir adet pıtırcığımı tekrar buraya doldurdum. Yeşil kısma, tepe kısma tekrardan ipimi sabitledim. Bir zincirimi çektim hanımlar. Oyamız burada bitti. Ben hemen şöyle bir düzelteyim. Şöyle göstereyim hanımlar size.
Oyamız bu şekilde ilerliyor. Yeşil kısmını dediğim gibi farklı bir şekilde de yapabilirsiniz. Ben böyle üst kısmıyla daha uygun olacağını düşündüm. Arkadaşlar kanal aboneliği ücretsizdir. Sağ alttaki abone ol tuşunu tuşlayarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız, zil sesini açarsanız da yeni paylaşacağım videolardan haberiniz olur. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Modellerimin detaylı resimleri Instagram sayfamda. Instagram sayfam et aysenin el emekleri, Ayse'nin alt tire el emekleri alt tire arkadaşlar. Hepinize güzel günler diliyorum. Kolay gelsin yapmak isteyenlere.